Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammed. Seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulullah, meded ya Sadat, ashab Resulullah. Meded ya meşayihina destur, Mevlana İnşallah, Fazla Hasan, Şeyh Muhammed Nazım Hakkani. Meded tarikatuna as-suhba vel hayru fil cemiyye. İnde zikr-i sulaha tenzilür rahme diyor Allah Azze Peygamber Efendimiz. Evet, hadis midir? Ev, büyüklerin sözleridir. Allah alem, hadis bilmeden bir şey hadis demek de iyi olmaz. Hadis ilmi mühimdir. Bu dün gene Peygamber Efendimiz Tuğba lil guraba demiş. Gariplere, kimsesizlere ne mutlu diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Onlar Allah'ın sevdiği kullardır. Dünyada sabretmişler, ahirette kazanmışlar. Dünya onların hiçbir umurlarında değildi. Dünyadan her şeye razıydılar. Allah'a razı olsun diye. Onlar Allah'ın Azze ve Celle'nin verdiğini razı olanlardır. İşte dün gene bu mübarek rahmetli Şeyh Abdüsselam Efendi Hazretleri defne gittik. Ta dünyanın öbür ucunda bir mezarlığa defnoldu. Kimse de fazla yok. Akrabası bile hepsi gelmemiş. Birkaç tane ihvanla defnoldu ama bu zaten onun meşrebi Allah Azze ve Celle bu dünyada çıkana kadar bile gene aynı şekilde devam ettirdi. Bu dünyada böyledir. Öteki dünya tam tersiydi. Oradaki onu karşılayanlar şeyler insan görseniz görünmeyen cenaze namazında görünmeyenler de binlerce vardı orada Allah'a şükür. Onun için ne için böyle oldu diye itiraz kendi etmedi. Biz de bu demek bu Allah'ın takdiri böyle olacak diye Boyun eğdik. Ondan sonra insanın Allah Azze ve Celle her insanı topraktan yaratmış. Toprağı neredeyse oraya defne olur. Nereden alındıysa muhakkak oraya defne olur. Nereden nereye diyemezsin. İstediğin, senin istediğin gibi değil, Allah Azze ve Celle'nin istediği oluyor. O mübarekler razıdır. Bu onun en güzel sözlerinden biri garipti. Fazla böyle şey yapmazdı sohbet. Az bir şey yapardı. Bazen de sorarlardı, bir şey mesele sorarlardı. Bilmem derdi. En iyisi bilmem diyor. Çünkü fetva verip de ya bir şey söyleyip ondan sonra yanlış çıkmayacağına bilmem derdi. Bilmem demek gene büyük bir fazilettir, büyük bir şeydir yani. Herkes yapamaz bunu. Çünkü hiç bilmediği halde bu çoğu insan kalkıp fetvalar veriyorlar, insanlara nasihatler veriyorlar, kendi kafalarına göre tabi. Olmayanı olduruyorlar, caiz olmayanı caiz de yaptırıyorlar. Onun için onun bu güzel sözü de herkese ibret olsun. En iyisi Arapça söyledi. Ahsen şey ma ba'rif şey derdi. En iyisi hiçbir şey bilmem der. Bu güzel bir sözdür. İnsanlar içinde bu güzel bir hoş sada kalıyor onun arkasından. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Belki evliyalardandır. Gizli, yani gizli de değildi, yani biliniyordu ama fazla Allah'ın hikmeti dünyada fazla şey yapılmadı. Birkaç sene Allah razı olsun Ürdün'de yaşadı. Orada çok ikram oldu, şey yaptı ama demek o da fazla ikram oldu ki onu da Allah Azze ve Celle onun çilesi dünyada o kadar tamamlasın diye burada gelip burada tamamladı ve buradan ahirete irtihal etti. Allah rahmet eylesin. Onun makamı âli olsun inşallah. Bereketleri üzerimize olsun. Onda işte bir hikmeti var. Burada defnolması Yeni havanın yanında defnolması oralara da hem bereket olur hem koruma olur inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.
La ilahe illallah, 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 la ilahe illallah.
Şurası değil mi?
Baş yüzü böyle dön. Gel abi, gel, gel abi, gel, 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 gel.